Göz ardı ettiklerin var hayata dair belki de. Mesela hayali büyük olanın imtihanı minik olamaz. Aşkı büyük olanın acısı az olamaz. Aklı çok olanın düşmanı yok olamaz. Gönlü güzel olanın hüznü az olamaz. Adalet sevenin yükü hafif olamaz. Savaş meydanına çıkanın mağlubiyeti, yenilgisi sıradan olamaz. Gücü çok olanın endişesi, şüphesi, takıntısı minik kalamaz. Niyeti çok olanın çabası güdük kalamaz. Konuşmaya, bağırmaya cesaret edenin ölümü sessiz olamaz. Başarısı çok olanın kıskananı az olamaz. Huzuru çok olanın fitnecisi eksik olamaz. Mutlu olmaya çalışanın fesatçısı fırsat kollamazlık yapmaz, yapamaz. Çok çalışanın sömürücüsü asala rahat durmaz. Koşmaya çalışanın çelmecisi dibinden hiç ayrılmaz. Göz ardı ettiklerin var.